Cips mi alacaksın? Tamam, al bakalım. Hangisinden aldın? Patatesli mi? Aa, çok güzel. Ben de çok severdim bunu, biliyor musun? Şimdi hadi gidelim. Onur, hoş geldin. Ne oldu? Onur? Direksiyon mu kırıldı? E ne olacak öyle? Onu tamir etmemiz lazım, tamam mı?
Tamam.
Tamir edelim. Yoksa o şekilde binemezsin. Şekerler geldi. Marketten şeker aldım size. Hadi bakayım, alın kolalı. Kolalı.
Bu da benim.
Ama bana çilekli kaldı.
Afiyet olsun.
Ben çilekli istemiyorum ki. Bana verin kolayı. Kolalı şekeri verin. Ver şekerini. Bak onun şekeri ağzında. Senin şekerin nerede? Karnında. Boşuna ağlama, tamam mı? Şeker yok. Şeker yok. Bitti. Yedin. Hakkını yedin. Bırakır mısın lütfen? Hayır. Dur dedim. Bakayım diline. Devran'ın dili mavi oldu. Onur senin?
Pembe.
Pembe oldu mu? Tamam, hadi görüşürüz.
Devran ile Onur.